Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tül beyazlatma, tüllerimi nasıl beyazlattığımı göstereceğim. Ben tüllerimi katlıyorum ya da düzgün bir şekilde makineye öyle atıyorum. Makinemize koyduk. Tülüme bir kepçe deterjanımı atıyorum. Beyazlar için olan deterjanım. İçine de bir adet finish tablet atıyorum. Siz elinizde hangisi varsa makine deterjanı, bulaşık makinesi deterjanı atabilirsiniz. Bunu tüllerimin içine atıyorum. Onun yanı sıra üç tatlı kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı da dolu dolu karbonat. İsterseniz bir tık daha atabilirsiniz. Tülünüzün kirliliğine göre. Bunları attıktan sonra yarım çay bardağı da çamaşır suyu atıyorum. Bu kadar. Isı ayarını kırk dereceye ayarlıyorum. Başlatıyorum. Size bittiği zaman sonucunu da göstereceğim. Evet arkadaşlar, tülümüz yıkandı. Makinemiz sonlandı. Şimdi tüllerimizi çıkartıyoruz. Tülümüzü görüyorsunuz. Simsiyahtı. Petekler simsiyah yapmıştı. Gayet güzel, tertemiz olmuş.
Zaten tülüm krem rengi. Bu kadar beyazlatabildim. Bundan da fazlası olmaz zaten. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın.